Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nar yiyeceğim. Eğer ekşi değilse şöyle yapacağım. Umarım ekşi değilse ağzımdan suyu çıkmaz yani. Şimdi deneyeceğim bakalım suyu çıkacak mı çıkmayacak mı ben bile bilmiyorum şu an.
Üstüne. Duydun mu? Bak annen yeni giydirmiş, sakın üstüne.
Bu yeni kıyafetim, buna leke yapmamaya çalışacağım. Bismillah. Güzel. Dünkü ekşiydi. O yüzden yemedim. Burada yapayım. <laughs> Ama güzelmiş.
Nereden biliyorsun sen telsiz?
Nam nam nam. <laughs>
Hadi bisikletinle çok biliyorsun.
Ah, çok şükür ya Rabbim.
İçim niye hiç rahat değil acaba?
Hadi Senacığım geç.
Evet, devam ediyorum.
Niye sustun peki? Niye bize bir şey söylemedin? Boran öyle işte.
<laughs>
Boran öyle işte diye. Bir gün ölmezsem
Bir bakalım diyeyim. Tamam. Dişlerimi gördüğünüz gibi beyaz. Çünkü hep fırçalıyorum.
Boran'la
Evet. Hadi devam.
Sana yardım ettim. Sonra ben de belaya bulaştım. Mafyayla buluştum.
Hadi.
Kanada'ya kaçtık ikimiz de. O bir restoran açtı, ben de yanına takıldım işte. Başlarda mesafeliydi. Sonradan güvende bulur musun dedi. Pazardan sağ çıktı yani öyle mi?
Güzel yani.
Hayır. Baygın da görmedi.
Bir tabağı yani hemen mi gömeceğim? Yani öyle bir lezzet çıkarsa vallahi gömeceğim, yemin ederim.
Saldırının hemen arkasındaki araçtaydım kendi aracımla. Yanımda elemanlarımdan biri Çarpışmadan sonra koştuk ettik.
Ne yaptım ben?
Ekşi mi?
Sena diyor.
Ekşi mi abi?
Yo.
Tatlı mı?
Vallahi tatlı.
Yüzünü tanınmaz hale getirdim. Ömer Bakır.
Güzelmiş.
Aynen. Sorup durduğunuz kadının kocası.
Su çıktı ama kıyafetime gelmemiş Allah'tan çok şükür. Evet, devam ediyoruz.
Konuşma dedi.
Sizin canınız çektiyse ben de yedireyim bir tane.
Yaşayıp yaşamayacağını bilemiyorsun ki. Sustum.
Aa yapın.
Bak. Beğeniler burada.
Hı.
Ve kaç görüntülenme?
İşte.
Geri kendine.
Bak. Ne?
Bak 9 beğeni, kaç görüntülenme?
Biliyorum. 9 beğeni. 8. Nasıl? Güzel miydi? Bir tane. Ana. Hay başlayacağım senin de. Senin tırsını da başlayacağım bir tane, Allah Allah. Bir tane daha yedireyim. Zorundayım. Bu video için.
Doğrudan bazen
Aha.
ağır
<laughs> Yediniz.
Bak.
<laughs>
Cihan
Ne oldu gördünüz de.
getireceğiz. Konaktakiler Sadakat Hanım, Ali yenge. Söyleyeceğiz. Söylemek zorundayız.
Biraz ekşi geldi.
Biliyorum söylemez. Yaşatacağız, el birliğiyle yaşatacağız.
Bunlar vallahi bitince video bitecek.
Belki günlere de geri dönecek. İnşallah Cihan. İnşallah Allah büyüktür. Biz de elimizden geleni yapacağız tabii.
Lan.
Halini gördün. Yani bu haliyle yapmak kurban olayım bak.
Hepsini.
Eğer söylersen herkes peşine düşecek. Polis, Baybarslar, sonuçta Boran Süleyman Baybars öldürdü. En azından başka bir yerde saklayalım. He? Bizden başkası bilmez.
Dayanamayacağım. Arkadaşlar yani hiç dayanamayacağım. Hepsi yani bir yiyeceğim yani. Oh wow. Zorundayım artık. Lezzetli geldi. Yapacak bir iş yok. O kadar lezzetli ki. Ekşi geldi. Ağzımdan kötü çıkacak.
Ben sana buradayız.
Oh.
Bizimle geleceksin. Sözüm var.
Yok yok.
Bunları ipe.
Nasıl? Meraklı kızım benim. Biz bunları sadece alırsak niye
Anne, mışır Giydirdim ama bunlar kırınca kışın.
Öyle mi? Çatır çatır.
Ne bunlar? Ne yapıyorsun sen?
Sata
Bitti.
Senin
Bitti. Görüşürüz.
Her şeyin bir zamanı var Sadakat Hanım. Ben onun annesiyim. Ne zaman neyi konuşacağımı ben belirlerim. Doğru zamanı biliyorum. Niye gelip o